Salam ben Yusuf Murat Apucu Nesil'de eFootball 2025'in 4. bölümünü istedim imza. Çete! Bugün ligin en vacip içimizi oynadı menajöre. Arsenal bize karşı oynuyor. Biz birinci, Arsenal 9.'u hmm. Müsabaka bilgisi. Arsenal... Bir oyun utusup. Bizse Üçte üç üst cedri. Şimdi bir de şey aldım. Mükemmel. O bir öyle görünmür. Hmm. Bir kondisyon aldım. Süper yıldız ya da efsane. Bu oyunu efsanede oynayalım. Onayla. Dehşet bu oyun olacak. Arsenal da güzüldü. City de güzüldü. Çetsen bölümde burada olan bakabilirsiniz. Manchester City'de mükemmel oyun oynuyorduk. Emirates Stadyum'da oynuyorduk. Ayda sağ kuşları ıslak yağmurlu. İleri. Bu istelere bakak. David Raya. Başka bakak kimler var. Bu arada bizim gencolarımız Donnarumma, Alexander Arnold, Balde. Onların forması bile biz içinde bile olsun. İleri. İndi. Bizde her mükemmel donsuz. Kimi şimdi oyuna? Bence böyle eladı. Stoperlerden o da böyle yakışıdı. Çetin oyun bu delight beni delilemişti. Birinci oyuna çıkmıştı ona göre. Onda da böyle... Başlayalım. Şimdi kapitanlar danışır. Son hazırlıklar. Burada ses var. Ben sesi sadece mahnı olduğuna göre... Burada mesimiz. Mahnı olduğuna göre şey Bağlamışım sesleri. Mesleğin hadi genç olan hadi.

İyi değil de, içitsiz değil. Makala setting diye başladık. Like sen. Messi bunu sizce mı? Sağ ayağından düz künce direkten de kapıya. <laughs> Yine olabilirdi Partey, looking for options for movement. Partey, ol kayısın. Acarsız space here. gol bırakmak olmaz. Yakşık tardık, yakşık tardık. Kay haber. <laughs> ver ver, Arnold'a ver çedim. Tez ver de att. Oh, ciddi. Oyunun parlaklığı az geldi. Leo. Hop. Bu bir. Bu içi. Bu pas. Halan. Ver. Arnold. Oy. Messi'ni orada. Uff. <laughs> dehşetti Messi. Messi sen de sende verdin. Halam vurdun. Hala oy. boş kapta <laughs> Sen Sende verdin. E la ça Messi 1. Leo Messi. Oya. Gel. Hop. Gördüm. Bu neydi? <laughs> Offside? Olabilir. Para cedek. Cediz görmedi mi? Cediz'e verdim pası. Gördüm. Vur. <laughs> <Furhan! Gülüyor> Bu ne golüydü? <dolayı>, Bu ne golüydü? Bu ne golüydü? Bu cemmel bir bir gol. <laughs> 0-3 çok to the good. They have breathing space. Ela. Ipswich take a two-goal e, Ne bu ne? Yapıyorum? Leo, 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 Leo. Messi, Messi. Ralph Ruud. O da o Adamlar diyor. Burada ama. Bak burada. Çok geç oynadım. Hop. Seçti. Yes. Kayseri de göster özünü taş başına Kayseri'de Sterling. beftimiz getirdi. İkinci defede. Alın uşaklar, alın çocuk. Vurdular. Evet. Oyun kızıştı. Pasam efsaneydi. Bir gol, bir gol vursam hiç sürmenden alabilmezler bu oyunu. Looking here to chip it through. Foden. Ah, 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 ah. Sterling'de yakışıldı bu yıl. Ee Allah. Gördüm. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. bir bu sonuna Mbappe. Eğlenme bunu bana. Şaş vurardım hele. Seydo. Messi verdin gördüm Gördüm ama ne gördüm Çetiri Football is with usually identifies with running verdi olur. sen de verdin Messi sen de kaytar olmadı. İçsteği eleve ve aldı Haaland sen de ver çetmedi. Birinci bitti. İstediğim için oyun oldu. Hiç birin değil. Şimdi de ikinci başlıyor. Bir şeyler elemeli yine. Dördüncü gol açma lazımdı. Böyle olmaz. Şimdi Messi proves <laughs> just a little bit too strong. Guts Arnold. Gördüm en bunu. Ah, çetmedi. Arnold'a geldi. Ribery. Ferdin. Bir mükemmel gol. Çetmedi. Onlar eğer bu dakikalarda gol vursa işimiz çok sertin olacak. Gördüm en babbeyi. Bu ne pas? Bu ne pas? Çetsin en babbey. Vurdu Fodon. Oy, o da para vurdu en Mbappe bir de bir, birinci vurduğum zerbeğine vurmadı. İkinci vurdu. Malbaş. Hadi Van Dijk. Oy. Bu sehf verilmezler. <laughs> Erling. <Eğleyim>, hala. <Dönmü>. Yeah, <laughs> Zübitoyum, <laughs> bunu sabit <laughs> etmem. Bam. Ey ee, Allah. Ipswich grab a three just target. Verdim pası, çördüm. Hala, <laughs> hala ayağından topu bıraktı. Bizde, indi bizde. Ee, ne oldu? Ne kırmızı?

They diye. be the Burada tez gözlemirdim. Kunde gelsin. Ben Sané'nin oyunu salacaktım. Sané burada oynayar. Yok, Jordi hiç zor oynamaz. Mesela bir Ribery oynar, Yok. Şubery'den sene in de aşabilir hem, ebe 85 Çok sol oluyor kıyısı. kırmızı. bunlar <laughs> Hammetts, Bu ne koluydu. Müdafiye <laughs> ne? nasıl bir gol bıraktı. <laughs> Bence şeyde değişecek. İki ucu maç edecek. Böyle hiç zor oynayamayacak. Böyle da burada Çı o s Böyle yakışırı Hatta içi d o s e ile oynayabilirim Hiç elemediğim bir şey El oyna ya Böyle olmaz Yoksa comeback atacaklar Yok çık buradan Sen bura Sen buraya in D. lazımdı. lazım. 61 bu. He, şek var. Cabra. Federico Verdi. Bunu bayağı salmadım oyuna. Valde'nin de şey biraz... Yok, Valde hiç ben aldı. Sağ bek, sol bek yakışırdı. İkisi hücum oyunculardı. Opa mekan onu değişebilir ama kimle? İçinde stoper zayıftı bizde. oyunu oynayalım. Bir de şey, da, Levi'den ya da Hurricane'den de şey yorulup Haland. Oyun başlıyor. Ben Messi'ye. Eee Messi. Allah. Allah! Bak istediğim boyda. <laughs> Levaissane! Ayy! <laughs> Aşırı <Aksiyem Gülüyor> <atmak etmedi. Gülüyor> <laughs> Şesin altıncı deke. Yusuf Döz biraz Yusuf. Ver pası. İndi. Cöber de Messi. Sani Cedir orada ver pası. Ey Allah. Oh biraz rahat nefes alak. Gönder topu. Sende Haaland. Oh, really Oy. Great. Oy. 89 değişikliği sonmayacak. Into a e, minimum of four minutes additional time. Eh, look Arsenal finding their passes. Yes be, yes be uttu, uttu. Hey. Bir, bir an dedim bir comeback gelir. Biz oyunun momentumunda çok yakışıklı And that's what they oh. Messi. Oyun adamı Leo Messi. Bir kırmızı <laughs> bütün mü mehbeliyordu az 5 zerbe, <laughs> 11 zerbe, 44 <laughs> payız, 56 payız <paiz, gülüyor> top oynama <oynuyor> bizde. <laughs> paslar bize daha çok, başarılı paslar bize daha çok. <laughs> Messi 7.5. <yetti gülüyor> <löpte beş. gülüyor> ileri City 5-0, United 1-0, Chelsea 4-3, Liverpool 4-0, Newcastle United Tottenham'ı 3-0. Biz de Arsenal'ı luttuk. Biz de Newcastle birinci, Biz de Average'den 1. 3 gol kapımızda gördüğü o da 3 sapı oyun. Çok pis oldu. Eyvallah. Arsenal 13. yere düştü. 6 hal. 2 kat farkımız var. City 9 Hmm. Yaxşı da. Cedvəl yaxşı da. İleri. Cenan oyun. Burnley'den oyunumuz var. Asan bir oyundu. Arın oldu. Değişik. Şey. Burada kimle şey? Məncə stoper. Sabek yoktu unsuz. İkinci sabekimiz yoktu. Oyun zirkeni verdi. Semiren boyunsunu. Müsabaka bilgisi. Haland. Birinci bizim Haaland'da. Sonra Messi gelir. Asistler en çok Leo Messi'de. On da bu videonun burada sonuna girer kanalıma abone olup beğenmeyi görmeyi yazmak için bildiğim basmayı unutmayın. Hem şey gibi bizim tarzımızda sağ olun.